Müminler boş işlerden yüz çevirirler kıymetli kardeşlerim. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. İnsanlardan öyleleri var ki Allah'ın yolundan bilgisizce alıkoymak için lehvel hadisi, boş sözü, dünyaya da ahirete de faydası olmayan anlamsız işleri, anlamsız sözleri, anlamsız uğraşları, meşguliyetleri satın alır. İnsanları Allah'ın yolundan almaya, alıkoymaya çalışır. Allah'ın en çirkin kabul ettiği ve Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla üzerinde durduğu, bize ihtar ettiği insanları Allah'ın yolundan alıkoymaktır. Kıymetli kardeşlerim, zaman daralıyor. Allah'ın bizim için takdir etmiş olduğu süre daralıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çağrısına icabet etmek, onun bu feryat figan, canhıraş ateşin başında böcekleri, kelebekleri kurtarmaya çalışan adamın feryadı gibi ümmetini, ümmetin evlatlarını, gençlerini kurtarmaya çalışan çağrısına icabet etmek. Ya eyyühellezîne âmenü istecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ de'âkum limâ yuhyikum. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere çağırdıkları zaman Allah ve Resulünün emrine icabet edin. Çağrısına icabet etmek Rabbimizin ve Rabbimizin emriyle, Peygamberinin emriyle, Efendimiz Aleyhisselam'ın emriyle hayat bulmaya çalışmak kıymetli kardeşlerim. Bilelim ki Peygambere ittiba etmeden yaşayacağımız hayatın bir anlamı yoktur. Anlamsız bir hayattır. Anlamını bulamamıştır. Diyor ya Yunus, Yunus der cihanı neylerim sensiz, sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Rabbim uyabilmeyi nasip eylesin. İttiba edebilmeyi nasip eylesin.